Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Roblox delisi var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oy bu be.
Ben varım aynen.
Aynen arkadaşlar, Roblox delisi aşağıya koyacağım linkine. Ee, şimdi koltuk asacağız.
İnşallah.
Koltuk asacağız.
Aynen, ben de başka bir şey kasarım.
Tam çift yap da önce bir.
Aynen, çift yapalım. Kanka ben neyi kasayım?
Ee, bilmiyorum ki.
Ben ya olmuyor ki, doğru.
Yok oğlum, olmaz ki. <laughs>
Ben o zaman Piper kasayım.
Pem kas istiyorsan. Ay dur ha, savaş topu değil değil mi? Tamam. Hazır.
<laughs>
Hey hey. Arkadaşlar biraz oynayamayabiliriz. Çünkü daha yeni az önce Roblox'taydık. Oğlum, o Nani ne yaptın Nani? Maymun. Moşunda Nani. Oğlum sesin biraz az geliyor lan.
Niye?
Ha şimdi güzel. Oh my one. Moşundaro Nani.
Şimdi?
İyi. This is too easy. Öldük mü?
Ha, ben ama çok
Oh my one. Moşundaro Nani. Nani.
neyse, bu arada oynayamıyorsunuz demeyin, oynayamıyorsun demeyin çünkü bazen karakter duruyor.
Aynen.
Vay vay.
Moşundaro.
Kanka, bak kanka şunu da söyle de benim kanalıma da abone olsunlar. Bakın emeğimin karşılığını alamıyorum. İki saat emek.
Oğlum ben zaten linkini koyacağım. İsteyen olsun.
Doğru.
Adam aklı beyler. Dağılın.
Aynen. Oh, çok kötü çaktım.
Oh my one.
Aa, çekemedim.
<gasps> Vur. Hadi lan. Kaç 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 kaç. Oğlum ya.
Karakterim hareket etmedi ama.
Neyse bir şey olmaz.
Gerçekten.
Bir daha. Bu maç sayılmaz hocam. Bu ilk turda.
Aynen. Ya da ben başka bir şey mi kastım?
Pem. Pem kas ya. Bence Pem kas.
Bu haritada en iyi ne gider?
Ee, senin karakterlerine göre Pem ya da Piper.
Piper mı?
<laughs> Deyince Piper girer.
Piper ben. Aynen, Piper çünkü güzel uzak karakteri. Ben uzak karakterlerini oynuyorum. Mesela Crow falan. Colt.
Aynen. Leon da uzatıyor.
Burada bir tane daha kutu var.
Abi Leon'da çok buff geldi ama.
Ee, çok buff geldi. Birazcık azaltsınlar.
Oğlum Leon son seviyede yük almadan altı yüz vuruyor tekinde.
Aynen.
Yani arkadaşlar çok fazla bence.
Kanka bir kere nerf ya.
Aynen bir kere nerf yesin.
Sonra Leon'umuz olunca biz ya keşke nerf yemesek.
<laughs>
<laughs> Öyle ama.
Evet. Öyle. Öyle olabiliyor arkadaşlar. Maalesef. Değil mi?
Bak şurada birisi olabilir.
Nerede?
Surge var. Surge.
Protector. Surge Protector'dur. Lan oğlum Crow.
Crow sakın. Crow sakin korucu.
Crow. Korcum mu?
Korcan hocam. Koçum diyecektim de kocum dedim yani. Korcum.
Ay.
He korcum sen.
Oğlum Spike.
Oo çok kötü vurdum adama. Çok pis vurdum.
Spike. Spike bize niye dalar ki zaten?
Yani bize dal dalarsa maldır dalarsa yani.
Lan Crow bir ölür müsün? Oh my one. Muşinları dedik o kadar.
Hadi bakayım. Kanka ben öldüm.
Ben de öleceğim. Ya kaçtı be.
Oğlum nereye ulti basıyorsun ya? <laughs>
Oğlum adam fake attı bana. Oha.
Koltuğu bugün kaç seviye yapacağız? Ay kaç rütbe?
Kaç rütbe bilmiyorum ki, videonun gittiği kadar. Şu an beş dakika.
Kanka on yirmi dakika bak videolar yap. Tamam mı?
Oğlum vallahi bilmiyorum. Bugün koltuk asıyoruz. Koltuk asıyoruz.
Kanka on yirmi dakika video yap ya.
İkinci bölüm gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın.
Aynen like atın ve abone olun.
Like atın.
Kanka e, aynen bak ben bir tane yirmi ben bir tane adı nedir?
<laughs>
E, yirmi dakikalık video yaptım, elli iki izlendi.
İyi. Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın.
Yani emek veriyoruz.
Aynen. Daha edit de yapacağım üstüne.
Hatta sizin için aynen sizin için daha para da para da harcıyoruz oyun için.
Ben harcadım zaten yüz lira en azından.
Ben iki Oh!
Oy.
Gördün mü? <laughs>
Harbi adamı maymun ettin. Maymun herif.
Maymun ettim adamı.
Anam öldüm.
Kanka bu video yirmi dakika olsun mu?
Bilmiyorum ki oğlum, bakarız. Çok kasamazsak arkadaşlar yaparım.
Olsun olsun. Aynen.
Çok kasamazsak.
altı yüz oldu kol şimdiden.
Colt şimdi altı yüz zaten.
Oo, kutulara bak.
Uf mis. Ama oğlum benim videolarımda şöyle bir sıkıntı var. Videolar bölünüyor on dakikadan sonra. Yani öyle olabiliyor. Lan öldüm ya. Aa, ses az geliyor bak yine. Hah, şimdi konuş.
Oldu mu?
Aha. Sesini açtım biraz daha. Yok oha oha. Vay.
Kanka sen de şeyden çek çektiğinden telefondan.
O eksi sekiz yedim.
Reklamını yap. Nasıl eksik? Ha doğru. Ben o zaman kanka ben burada iyi gidecek bir şey alacağım. Ya da savaş topu kasalım ya.
Oğlum hayır ya. Pem al.
Pem tamam. Pem istiyorsun, pem alacağım.
Pem müktür.
Üstüne ulti. Neyse telif yemeyelim.
Lan oğlum söyleme söyleme, telif yedireceksin. Laz bize telif atacak ha.
Ama güzel söylüyorum. <laughs>
<laughs>
Güzel söylersem atmaz belki.
O daymış.
Bakma bağlar.
Lan söylemeyin.
<laughs> Tamam neyse.
Oğlum dört yük güzeldir.
Lan ne oluyor karaktere?
Ne oldu lan?
Geliyor bak bizim Leon.
Leon, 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 Leon.
Gel lan havan kime?
Bak bak üç yüz seksen yedi vuruyor tek bıçakta.
Bak burada.
Parti parti partizanı.
Sen de yapsana oğlum.
Oğlum şuraya gel, şuraya gel Leon. Lan uygun bir zamanda öleceksin, bunu biliyorsun değil mi? Öldü lan harbi.
Ama ben ölüyordum.
Oğlum tareti koysana be.
Oğlum tareti zor koyuyorum. Benim oyun çok kasıyor. Ay kasmıyor. Benim karakter duruyor bazen.
Anam. Arada kaldık.
Kanka yandık.
Ya.
Ultim var.
At.
Sen beni...
Şuraya. Aa, Leon. Ay.
Spike'ıma da.
Lan oğlum söyleme söyleme.
Oğlum benim
Vallahi telif yerim.
Tamam.
Lan şunu Spike.
Düşünsene. Düşün. Nasıl abi videomuzu videona yorum yapıyor ben söyledim diye.
<laughs> Yok lan o. Oğlum beni nasıl görecek ki? Sıralamada yokum daha.
Oha!
<laughs> Arkadaşlar bir de on dakika olmuş. Devam ki ama.
Devam ki ama aynen. yirmi dakikalık video yapacağız bugün yani.
Oğlum
Doğru değil mi arkadaşlar?
belki keserim araları, bilmiyorum. Ya da hızlandırabilirim. Bilemiyorum yani.
Arkadaşlar bizde çalışma olduğu için birazcık ses gelebilir bende.
Bizim burada yok mesela.
Aynen. Sizin orada yok. Lan! Ne oluyor? Bir şey oluyor.
Oğlum dur. Sakin. Ya yok muydu kimse?
Relax.
Şşş, sen de hiç sanmadığın halde bize dalamazsın. Şşş. Hey. Bile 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 bile.
Spike'ım.
Spike.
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 O bize tek atar ha bu arada.
Spike.
O Brock.
Apache. Apache.
Tek yiyeceksin. Tek attı. Tek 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 tek.
Yenildik abi.
Bro!
Ana
Lan oğlum ne küfür ediyorsun videoda?
Yeter artık. Sıkıldım. Kafamda farklı farklı düşünce.
Neden küfür ediyorsun lan? Ağzını burnunu kırayım mı şimdi senin videoda?
O zaman telif atılmayacak bir tane şarkı söyleyeceğim. Telifsiz.
Heh.
Söyleyemem.
<laughs>
Telifsiz ama küfürsüz de. Ama söylemek.
O daymış. Oğlum kaç kaç. Oradan kaç. Öleceksin. Kardeşim ölmezsen çok sevinirim.
Ölmem ben. Selamun aleyküm, ne yapıyorsunuz beyler?
Oğlum o Crow manyak o.
Siz sorunuz çaktı adam.
Oğlum o manyak. Gene mi sen geldin? Gene mi? Oğlum cini atsana ya. Vur vur, bir tane daha lan. Bir tane daha lan. İşte bu. Sıkıştın. Oğlum sıkıştın ya. Kaçtım ben.
Tamam.
Ben kaçtım.
Spike'ıma dal. Şarkıyı söylemedim bak. Dal dedim. Dal çünkü.
Lan. Kaç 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 kaç. At. Oğlum öldük. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ben tek oynayacağım biraz. Biraz tek kasalım. Şu maçtan sonra videoyu bitiririm büyük ihtimal.